Herkese merhaba. Revizyon burun estetiği tehlikeli bir ameliyat mıdır? Daha sıkıntılı mıdır? Tabii ilk ameliyata göre daha zor, daha bir miktar daha sıkıntılı bir operasyon olduğu gerçek. Bunun sebebi daha önce açılmış bir burnu tekrar açmaya çalışıyorsun. Orada yara dokuları, bağ dokuları var. Orada yeni gelişen kılcal damarlar var. Daha sert bir dokuyla, fibroz dediğimiz daha sert bir dokuyla iyileşir. İlk ameliyatlara göre hem bir miktar süre uzar, bir miktar daha haliyle bizi zorlar. Tabii ki bir de derecesi de önemlidir. Hani burun sırtında mı, burun ucunda mı, burun içinde mi, kanatlarda mı, deliklerde mi, yoksa birer birer hepsinde de burunda sıkıntılar var mı? Bunu da iyi değerlendirip irdelemek gerekiyor. Ama genel anlamda tabii ki ilk ameliyata göre biz biraz daha zorlayan, biraz daha sıkıntılı bir süreç. Ama bunu mutlaka biz hastayla görüp, hastalık yok hasta vardır yaklaşımı, hastayı görüp değerlendirip yapabileceklerimizi, neler değişebilir burnunda, neler hastaya verebiliriz, bunu çok iyi açıklayıp iyi bir muayene sonrası değerlendiririz.